Üşüttü şey yaptı.
Kiltepe Mahallesi'nde yaşayan Mehmet Katar 6 Şubat depreminde evini kaybetti fakat evi kayıtlara az hasarlı olarak geçti. Bir yıldır bu hatayı düzeltemeyen Katar 14 yaşındaki evladıyla birlikte bir yıldır bu çadırda yaşam mücadelesi veriyor. Kiltepe Mahallesi'nde yaşayan Mehmet Katar, AFAD ve Çevre Şehircilik İl Müdürlüğü arasındaki iletişimsizliğin kurbanı. Evi ikinci depremde yıkıldığı halde numarataj hatası nedeniyle olmayan evi az hasarlı görünüyor. Bir yıldır evladıyla birlikte soğuk havada çadırda kalan talihsiz adam konteyner istiyor.
Depremin ikinci depremde benim evim tamamen çöktü. Enkazı da kalktı. Enkazı kalktığı halde ben hiçbir yardım alamadım.
Neden peki? Sorun ne tam olarak?
Sorun kapı numarasının farklı olması. Daha önceki belgelerimi de götürdüm. Çünkü tüm mahkeme kağıtlarım var, bir sürü evraklarım var. Ben kendim o evde doğdum, o evde büyüdüm. 31 numara. Benim karşıma 33 numara diye çıkıyor. Evim hafif hasarlı gözüküyor. Enkazını bile kaldırdılar. Tüm askı kodları var, belgeleri var. Tüm belgelerim olduğu halde benim evim hafif hasar gözüküyor. Hangi kapıya?
Olmayan evi hafif hasarlı gösteriyorlar.
Olmayan ev hafif hasarlı. Tüm kapılara da gittik, biz hep boş döndük.
Bir yıldır mücadele ediyorsunuz.
Bir yıldır ben bu çadırda mücadele ediyorum. Bu sefer de zabıtalarla uğraşıyoruz. Zabıta gel.
Çadırı kaldırmanızı mı istiyorlar?
Tabii bura devletin parkı. Onlar haklı ama ben de haklıyım. Nereye koyayım çadırımı?
Kimle kalıyorsunuz?
Ben burada iki tane çocuğumla kalıyorum. Çocuk 16 yaşında.
Kaç yaşındalar çocuklar?
Ben bugün dün akşam birini Balıkesir'e gönderdim çalışması için. Kendim zaten kalp hastasıyım. Diğer küçüğü yanımda. O da şu an okulda.
Büyük kaç yaşında?
O da 13-14 yaşında.
Yani şu an konteyner talebiniz var.
Konteyner, evimin yerine bir konteyner istiyorum. Çünkü tüm eşyam benim dışarıda. Zaten evimin eşyasının %50, %60'ı çalındı. Beyaz eşyam hiç kalmadı. Hepsini götürdüler. İkinci depremden sonra evi boşaltmışlardı. Biz güvenip girip çıkaramadık. O adamlar girdi çıkarmışlar.
Kiltepe Mahalle Muhtarı Celal Demirtaş ise gitmedikleri kapının kalmadığını belirterek Katar'a hakkı olan konteynerin verilmesini istedi.
Ben çocukluğumda beri kendi evinde oturan Mehmet Katar'ın hak sahipliği tescillenmedi. Biz bu tescillenmesi için, bunun hak sahibi olabilmesi için bu arkadaşımızın gitmediğimiz kapı kalmadı. En son sorun kurumlar arasındaki iletişimin olmayışında.
Sorun ne tam olarak muhtarım? Neden az hasarlı görünüyor?
Birbirlerinde iletişim yoktur. Biz bugün Çevre Şehircilik İl Müdürlüğü'ne gittik. İl müdürünün makamında kapıda bekledik. Müdür gözümün içine bakarak, ben mahalle muhtarıyım, gözümün içine bakarak çıktı. Benim mahallemde bir kişi çadırda kalıyor. O da Mehmet Katar'dır. O benim için büyük bir sorundur, büyük bir yüktür benim için. Burada devlet yetkililerime söylüyorum, buradaki bürokrasi engelini kaldırsınlar. Hakkı olan konteyneri versinler.